Bugün ayraçlar konusunu işlemiştik. Onun deneyini yapacağız. İyotun yani Lugol'un nişastayı e, mavi mora boyadığını biliyoruz. Yani bir yerde nişastanın varlığını anlamak için biz ne yapacağız arkadaşlar? İyot kullanacağız. İyotu damlattığımızda eğer ma mavimsi morumsu bir renk elde ediyorsak bu nedir? O besinin içerisinde nişasta var demektir. Burada saf iyot da var. Bu biraz riskli. Bunu kullanmayacağım. Ben neyi kullanacağım? E, Lugol çözeltisini kullanacağım. Bir de zaten direkt nişasta getirdik. Hani nişastayı bir gözlemleyelim. Hemen şu tüpü tutuyorsun adam. Tüpü tuttuk. Onun içerisine birazcık nişasta ekleyeceğim. Birazcık nişasta ekleyelim. Bakalım ne çıkacak. Evet, nişastayı koyduk. Azıcık da üzerine su ekleyeceğim. Bunu baş parmağınla kapatıp bir çalkalar mısın? Evet, çalkaladık mı?
Dökmedi.
Gayet güzel. Evet. Şimdi o nişasta, unun içindeki madde arkadaşlar. Beyaz olur, çekebilirsin. Aç elini. Tamam. Şimdi bir bakalım. Ben ne damlatıyorum? İyot damlatıyorum arkadaşlar. Şu damlalıkla çektim iyotu, getir bakalım. Hafif çalkaladığında renginin değiştiğini göreceksin. Mavimsi morumsu bir renk yakaladık. Bu ne anlama geliyor? Neyin olduğunu işaret ediyor bize?
Nişasta.
Nişasta olduğunu gösteriyor. Zaten nişasta atmıştık. Şimdi başka bir deney yapacağım. Evet, onu buraya koyabilirsin paşam. Koy onu. Şimdi bunu aldık. Sizce pirincin içinde ne var? Nişasta mı var?
Nişasta.
Nişasta.
Bulgur. Bakalım nişasta var mı? Yani nişasta varsa nasıl bir renk alması lazım pirinç?
Mavi.
Mavimsi morumsu renk alacak. Biraz ıslatıyoruz. Çalkalıyorsun onu. Değil mi? Bir arkadaşımız da bulgurda var mı ona baksın. Değil mi? Buna da bulgur koydum birazcık. Evet. Deneyi arkadaşlar, sizce nişastası bulgurun mu daha fazla şeyin mi? Adını söyle.
Abi
Birinci.
Ha?
Pirincin.
pirincin daha fazladır abi.
Pirincin mi? Bunu nasıl test
Pirinç.
Abi buğday demiyorum.
edelim? Aynı hizaya getirelim bunları. Su seviyesini eşitleyelim. Pirinç seviyesini de eşitleyeceğim arkadaşlar. Biraz fazla mı oldu?
Evet. Gözükmüyor.
Ya önemli değil. Ayarlayamadık. Bulguru az koymuştum ya. Şey bulgur diyorum, pirinci. Biraz daha eklersek sanki eşit olur.
Evet abi.
Şimdi ikisini de çalkala bakalım paşam. Şimdi eşit miktarda ikisine de ne ekleyeceğim? İyot ekleyeceğim. Hangisinin nişastası daha fazlaysa o daha mavimsi morumsu bir renk alacak arkadaşlar. Getir bakalım. Önce şuna damıtalım. Sonra buna damıtalım.
Çalka.
Evet. Elini peçeteyle silebilirsin. Buraya koy istersen.
Şurada bir gözlemleyelim. Sen koyarsan şurada gözlem. Hadi şöyle koyabilirsin. Çalkalamak zorunda değilsin sürekli. Evet, o neydi? Pirinç miydi?
Evet.
Pirinç, bu da bulgur. Şimdi oradan baktığınızda bak bu saf nişasta mavimsi morumsu bir renk aldı.
Pirinçte daha çok var.
Sonra yanına ne koyduk? Pirinç koyduk.
Mor oldu bu.
Pirinç de mor oldu. Ee, yani bayağı bir mor oldu ama direkt nişasta kadar da değil. Şu da bulgur. Bu daha az mor oldu. Şimdi bulgurda nişasta var ama daha az arkadaşlar. Bir de bulgur çözünme ihtimali biraz daha az olduğu için çözünme e, katsayısı, şunu da silebilirsin elini. Bu şekilde. Biz neyi ispatladık bunu? Son olarak patatesle deneyelim. Patatesle deneyelim. Evet, deneye sen katılabilirsin. Başka katılmak isteyen varsa alabilir.
Ben, ben
Abi ben de katılayım mı?
Direkt, direkt masada gözlemleyin. Şimdi bunlara damlatacağız.
Abi bana da verin abi.
Ya arkadaş yemeyeceksiniz bak.
Abi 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 abi.
Evet.
Abi ben de öğrendim, kendim yaptım.
Al.
O değil.
Dur şöyle yapalım.
Mustafa bir numara.
O iyot abi.
Bunu dokunma. Bu iyot. Saf iyot biraz daha ağır olur.
Hocam saf deneyelim.
Abi elimize bulaşırsa ne olur?
Ee, Lugol.
Beş.
Safiyot. Bir şey olmaz.
Ölürsünüz.
Şimdi buna damlattık. Damlattık. Merak ediyoruz. Eğer nişasta varsa nasıl bir renk alacak?
Siyah.
Mavimsi, morumsu bir renk alacak.
Siyah oldu.
Evet, başka var mı?
Hocam bunlar siyah oldu.
Afiyet olsun amca.
Ya siyah olur biraz daha çünkü zemin sarı olunca genelde siyah gözlemleriz.
Anlattınız zaten.
Arkadaşlar bu da patateste nişastanın olduğunu gösteriyor.
Evet.
Gebesene.
Anlatabildik mi olayı?
Kokla yüzüne sür.
Durum bu. Evet.
Kokla yüzüne sür.
Var mı sıkıntı? Yok.
Abi simsiyah oldu bu.
Simsiyah veya siyaha yakın olacak. Şimdi o zaman bu ayracı öğrendik. Bir de fenol kırmızısı var. Evet. Şimdi fenolle ilgili bir şey yapacağım.
Patates bitirdiniz mi?
Bunun içinde ne var?
Nişasta.
Nişasta.
Pirinç.
Bak buna şimdi tükürük ekleyeceğim. Tükürüğün içinde nişastayı parçalayan enzim var.
Ey ben tükürdüm abi.
Tükürük nişastayı oradan çekecek, maltoza çevirecek.
Canım getirmesin.
O zaman bu mavi mor renk tükürüğün etkisiyle ne olacak?
Beyaz ışık.
Beyazlaşacak. Tükürüğün rengi beyaz olduğundan değil. Arkadaşım zamanla sindirildiği için beyazlaşacak. Bunu biraz bekletelim.
Beklesin.
Beklesin.
Abi kan aldırma var mı?
Bir de fenol kırmızısı var. Bunu nerede kullanırız? Çoğunlukla e, hücre testlerinde kullanılır. Bir pH indikatörü, bir fenol kırmızısı çözelti altı nokta altı ile sekiz nokta bilmem e, sıfır pH arasında kırmızıya bir renk geçişi olur. Sarıdan kırmızıya yapar. sekizin altında açık pembe renge, altı ya da altı nokta altıya doğru da sarı renge bürünür. Burada pH indikatörüymüş. Bu pH'i ölçmek istersek bunu kullanırız. Arkadaşlar ne getirdim başka? Kongo kırmızısı getirdim. Bu da e, ikinci e, boyadır. Kongo kırmızısı suda çözünebilir ancak etanol gibi organik çözücülerde daha iyi çözünür. Vücuda girdiğinde zarar. Bu neyin ayrı, ayracıdır? Bu da asitli ayracıdır arkadaşlar. Bunu da başka zaman kullanalım. Size son olarak bir de maya testi yapacaktık. Mayayı mı getirmemişiz?
Bu ne?
Evet, maya. Mayayı e, etil alkol fermentasyonu gösteriyoruz.
Aç gelin mi abi
Ya şimdi zaman kaybetmeyelim.
Hocam hemen gideriz hocam.
Yok gerek ya. İki dakikada bir daha bulamayız böyle ekran.
Arkadaş e,
Evet abi.
Abi durdurayım mı?
o zaman yürüyüş sen şöyle bakalım. Saf iyottan bir tık aldık arkadaşlar. E, fotoğrafçılıkta oda sıcaklığında zarar verici etkiye sahiptir. Bak vücuda girdiğinde vücuda girmemesi lazım. Eldivensiz çalışılmaması lazım bu arada. E, şu şekilde azıcık bir suyla patlar mı ki acaba? Uzak durun.
Herkes.
Ha.
Bam.
Burada saf iyot.
Abi patlamadı ya.
Buradan iyotu suda çözüp arkadaşlar
Hocam sıcak su gerekmez mi?
Bam.
patates de nasıl bir renk verecek onu merak ediyoruz değil mi?
Evet.
Evet.
Onun için buradayız.
Çok merak.
Hocam.
O zaman şu patatesin temiz tarafında bir uygulayalım bunu.
Hocam çözülmedi ki.
Ben tutayım patates.
Hı, evet.
Çok abi. Kutunun içine ya da peçetenin üstüne yapın istersen.
Bence az çözülmesini beklemeliyiz.
Çok biliyor ya.
Hı, solumayın arkadaşlar. Kimyasalların ne olduğunu bilemezsiniz.
Ege. Soluma değil mi?
Evet.
Ha, verin patates ben tutayım.
Solumuyoruz, içmiyoruz, yanamıyoruz.
Mal.
Şöyle yapacağız o zaman arkadaşlar.
Abi getirin direkt dökün işte.
Ha, biraz şey
Bilgeden. Bilgeden.
Bir tek bir tek bir renk değişimi göremedik.
yapın da. Abi çözülmedi ki yok.
Çözülmedi zaten. Bu sert bir madde herhalde ki arkadaşlar.
Abi o içindeki topçuyu koysak onun üstüne.
Arkadaşlar bilmediğiniz kimyasallarla oynamayın.
Arkadaşlar.
Ben bunu gördüm. Laboratuvar işi riskli bir iş. Bundan dolayı hani şunu yapalım, bunu yapalım olmaz. Hele böyle kalabalık bir kitleyi toplayıp bunu yapmak.
Abi hepsini karıştıralım mı?
Önce kimyasını öğrenelim. Çöpe atalım bunları. Aç elini paşam. Şunun içine alalım. Patatesleri aldık.
Abi hepsini karıştıralım, deneyelim mi?
Hayır. Arkadaşlar laboratuvar çalışması öyle kafana göre yapılmaz. Nasıl yapılır?
Patates.
Bak biz yaptığımız olay ne? Amacımız belliydi.
Lan durdur artık.
Onu yaptık. Amacımız
Dur ya.
Neyi çekiyor?
nerede nişasta var onu anlamaktı. Yaptık. Gayet de
Abi biz neyi çekiyoruz?
Hoca özetliyor ya mal.
güzel bir netice aldık. Ha, bir arkadaşımız mayadan
Hoca özetliyor ya.
Sıcak su.
bahsetti.
Abi bayağı kalmamış. Tamam durdur artık amına koyayım.
Evet. Kalmamış mı? Tamam.
Bitti.
Bak bunu şöyle yaptık da içine kuru maya atacağız.
Çekme mi?
Şeker atacağız. Şuradan dört tane şekerim var. Bu şekeri ekip şöyle çalkaladığımızda maya bu burada çözülmeye başlar.
Mayası olmaz mı?
Şuraya da balonu geçiriyoruz. Bu balon da şişmeye başlar böyle bir on beş yirmi dakika sonra hamurun kabardığı gibi. Çünkü orada ne oluyor bakın şu e, şu glikoz etil alkol fermentasyonu yaparken yanında iki tane karbondioksit gazı çıkarır. Bu gaz balonu şişirir. Yanında da A T P çıkar. İşte biz onu ispatlamış oluruz. Teşekkür ediyorum. Burada bitirebiliriz deneyimizi.